Üstadım siz isterseniz buradan şimdi bu şekilde orada hiç alınmamış. Dizilmiş orası.
Öyle de çek.
Şu an marul hasadı yapıyoruz. 2 dönümlük marul ektim. Onun hasadını yapıyoruz. Günlük olgulaşan marulları topluyoruz. Köylüler istiyor. Herkese elimizden geldiği kadar evlerine kadar servis yapıyorum. Bizim mahallede, komşu mahalleler, komşu köylere de götürüyorum. Marul yani hem Hem kışlık var hem yazlık var. Ne zaman istersen, ne zaman ekersen yani yazlık marul da var, kışlık marul da var.
Seninki hangisi?
Benimki şu an yazlık. Yani sonbahar. Valla manavlarda 50 liraya, 40 liraya, 70 liraya satıyorlar. Ben tarladan toplayıp köylülere evlerine kadar götürüyorum. 4 tanesini 100 liraya satıyorum. Manavdan 50 liraya, 70 liraya alacağına 25 liraya alsın. Bazı arkadaşlar işte 5 tanesi 100 lira olmaz mı? Gene veriyorum yani.
Anladım abi.
Elimden geldiği kadar kimseyi kırmadan herkese veriyorum yani. Yağmur yağmadan önce benim tahminim bir ay, 1,5 ay sonra marullarım yetişecek. Bu yağmur geldiğinde ben de önünden hemen gübrelerini attım. Aradan 10-15 gün geçmedi, marullar yetişmeye başladı.
Ya yağmur yağdı, erken hasat yaptın.
Normalde daha 10-15 gün sonra yapmam gerekiyordu.
Ama.
Bu yağmurlardan dolayı işte çok şükür erken yetişti. Biz de günlük işte topluyoruz yetişen marulları. Kırmızı lahana ektim, beyaz lahana ektim, bir de karnabahar. Zaten normal işçiliği olduğu zaman çapası bilmem ne işçiler getiriyorum ama hasat yaptığım zaman tek başıma yetiyorum. Yani bu, kendimi bildim bileli çiftçiyim. Babam çiftçilik yapıyordu. Ben de yani 10 yaşından beri tarlalardayım.